Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Clash Royale serimize devam ediyoruz. Hatırlı hatırladığınıza göre zaten dün atmıştım videoyu. altı yüz, hatta ben şey demiştim burada. Biraz daha kasılayım da şu iki tane karttan birini alayım demiştim. Şimdi buradayız, yine markete bir şey gelmiş. Şöyle direkt şöyle. Bakalım, ücretsiz on taş, güzel. Güzel, al bunları. İşimize yarar. Minyonları kullanmıyorum, okçuları da kullanmıyorum. Başka da bir şey yok. Destemize baktığım zaman yükseltecek karakter yok. Tamam. Bir şey yok, o zaman hızlı bir şekilde ee, videom işte şeye başlayalım artık. Görüntü gitti bende ya. Hah. Bin. Bine kadar geliriz bu videoda, onu bilmiyorum ama. Şansımızı bir deneyelim bakalım. Bine kadar gelir miyiz, gelemez miyiz? Videonun da birinci dakikasındayız. altı yüz doksan adam. Şöyle direkt barbarlar açacağım. Dev için uygun bir karakter. Ay, Pekka'yı sal Pekka'yı saldırmayacaksın, deve saldıracaksın. Oh oğlum, Pekka'nın canı yine azıcık bir şey düşecek diye korktum da iyi düşmedi. Ben yine attım ya. Hadi ya. Bu kadar az mı? Ben azda kalacak diye korktum da iyi azda kalmadı. İşte Valkyrie barbar atarsam saçma olur. Valkyrie ne atsak? Şunu atayım. Git gör gör. Arkasından da şunu at. Pekka'yı gönderdim. Ya ikisi de öldü ya. Slasher atsam saçma olur. Önüne dev göndereyim ya. Şöyle. Bir gelsin azıcık bir şey. Ya yapma bunu. Barbarlar, barbarlar, barbarlar. Biraz geç geldiler de öldürürler. Slasher'ı öldürdüler. Bir şey de gönderecek.
Okçularımı tutuyorum da. Alev topu gönderecek büyük ihtimalle. Hani öyle hissediyorum da. Ama aldık orayı. Bak. Bak. Tekrar sana silahşör gönderiyor. Hayır. Al barbar atayım, ne yapayım? Dalın. Bitirin. Hadi dev. Yaparsın. Oh. <laughs> Oğlum son saniye kala bitirdi la dev. İyi üç tane taç aldık. Var ya. Bak. Saniye bir oldu dev bitirdi. Bir an çok korkmuştum. Slasher arkasına dev. Bunlar. Abi şunu atayım sana. Pekka'yı da şuradan göndereyim. Koç başına, koç başına, koç başına. Hatta arkadan aman. Abi gidin. Gidin Allah aşkına gidin. İskelet şey, mezar taşı. Pekka Pek oğlum Pekka arada gitmiş zaten. İyi slasher en azından az bir şey vurdu. Şöyle bundan. Şövalye atayım en azından az bir şey vursun. Bence olur. O da bombardıman. Şuradan pek mini Pekka'yı gönder. Pekka gitme. Adamsın. Barbar yok, barbarı şimdi basmayalım. Ben adam dev falan gönderirsin. Ama barbarları ne göndereceğiz biz? Ona ok. Dikkatlerini şuraya çeksinler. Oku da şuraya. Olmadı. Yetmedi. Koçbaşı vuracak oraya. Dediğim oldu. Almayın. Barbar atmayın, saçma olur. Slasher. İşte slasher diyorum. Şövalye arkası mini Pekka. Pekka'ya hasar gelmedi. Pek Pekka geldi. Gel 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 gel. Sen de attıkça attık geldi, anlamadım ki. Koçbaşı yine geldi.
Oğlum adamlar buradan da saldırıyor. Ha ben nereye bakıyorum? İki yönden saldırıyorlar oğlum bunlar. Dur bir toparlamam lazım benim. Ondan bir şey olmaz. Pekka abi. Al Pekka kanka. Pekka gidiyor. Pekka. Oh. Oğlum gördünüz mü? Pekka vurdu, bir canı kaldı la. <laughs> Şansa bak. Bir tane kaldı canı. otuz top geldi ve açıldı. Çok iyi. Dev geldi üç iyi ama az verdi. Oo. Yeni kart, ses gitti de bu arada. Yeni kart geliyor herhalde. İskeletler açıldı. Top açmıştık zaten. Şövalye. Yeah. İşte bu. Ve bunu da iyi. Kullanıyorduk zaten Goblin kafesini. Ses gelir umarım ya. Dünkü videoda kesilmişti ama hızlı bir şekilde tekrar gelmişti de. Şöyle şey yapayım. Heh. Umarım size fazla gelmiyordur ses. Biraz, birazcık kısayım. Hı. Şu kadar sesi iyi. Topu birazcık güçlendireyim. İleride kullanırız çünkü. beş seviye yaptık. Tamam, altı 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 beş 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 beş. Şurası full üç altı. Tamam. Şimdi biz yedi yüz kırk bine yaklaştık hatta. Şu anda onuncu dakikadayız. onuncu dakikadayız. Biraz daha hızlanacağım. Çünkü birazdan ben olmayacağım da o yüzden.
Şöyle Pekka'yı bırakalım. Arkadan şöyle silahşör. Çok güzel. Size ben neyi göndereceğimi biliyorum. Sakin olun. Abi şunlara barbarlar lazım. İyi de slasher iyi iş yaptı ha orada. Harbiden diyorum, hakkını verdi. Eee mal barbarlara atmadı. Al slash. Oha. Orası gitti. Pekka sen şuraya bir yönel. Al sana bombardıman da göndereyim. İşini yap. Abi bitti mi lan direkt? Adam daha bir tane barbarı öldüremiyor çünkü. Şuna bir tane Pekka göndereyim de kafası güzel. Kafası düzelsin. Bunlardan bir şey olmaz. Bitti. Oha. Ama deve bir şey yapamazsın. Barbar atarsan yaparsın da ya da Pekka. Bitti. İyi. Oğlum o değil de ben attım böyle rastgele bir. Barbarlar işte şu kuleyi yıksınlar diye attım da. Adam saldı barbarları bildiğin, umursamadı yani. O biraz garibime gitti. Bir de hani yedi yüz kırk kupadayız. Çok fazla kupa değil de yine de olsun. <coughs> Mega Minyon mu Koçbaşı mı? Hmm, şimdi havadan silahşör var da Mega Minyon da iyi ama Koçbaşı da iyi şimdi hocam. Hmm, abi. Koçbaşı'nı da indirebiliyorlar. Ben Mega Minyon alacağım. Mega Minyon alacağım. Bir bakayım Mega Minyon'u kimin yerine koyabiliriz diye bakıyorum da. Şu an bombardıman hala kalsın bir. Bazen iş görüyor. Ama birazcık düştü tabi. Mesela Mega Minyon bir dursun yedekte. Yedekte çok vardı aslında. Deste yaparız ya. Bin kupadan sonra bir deste yaparız. Devin arkasına barbar atayım mı lan? Nasıl olur? Bunu atacağını biliyorum. Evet. Ya atma şunu ya.
İki barbar bir mini Pekka iyi. Mis gibi. Yakalayamadılar, tutturamadılar. Tutturamayacak ne var oğlum bunda? Devi şuradan saldır. Arkasından da slasher. Sana sana da şöyle şövalye vereyim. Şöyle ok basacağım. Keşke şey de ölseymiş arada. Ee, Valkür de ölseymiş. Bir tane bundan basayım. Bombardıman. Gidin bakın. Havadan bir şey atarsa bir şey yapamam. Bir tane daha vursaymış. Sana şundan takmin edeyim. Ah. Slasher indirir bence orayı. Bak dedim sana indirir diye. Şu an savunma yapıyorum. Hatta arkadan bir de barbarlar bitti. Bir gönderdim de öyle. Pekka şuradan gitmiş zaten. Onu görmedim. Dev de öyle götürmüş yani. Hop. sekiz yüz iki. Bence biz bu videoda bin yaparız ha. Gayet bin yaparız yani. Şimdi maçları biraz daha hızlandıracağım. Hmm, şuradan bir devi gönderelim. Slasher da iyi, barbarlar da iyi. Bu seferlik barbarlar gönderirim. Fazla iksir alan. Bir kötü oldu.
Lan Pekka'yı gör. Oğlum altmış bir kaldı. Alev topu atarsa biterim. Çok da bitmem aslında, adamın iki kulesini aldım. Bir de Pekka ama görmeseydim. Dikkat dağıtsın diye yaptım bu arada devi. Ama bunlar Pekka. Yürüyün gidin lan. Aldım. Koç başına gönderdim. Siz şuraya gidin bakın. Dev alırsın bence. İyi. Herkes kupamızı buradan aldı. sekiz yüz otuz iki. Biraz daha hızlı olalım hocam. Sana direkt Valkür. Ee, abi topla uğraşmayın. Bir tane vurdu. dokuz yüz yetmiş bir. Şuradan bir salayım bir. Bombardıman geldi ama bir şey atsa, ok atsa gidiyor o da. O sıkıntı işte. Ya okçu gitme onlara ya Pekka. Oho abi. Böyle zor. Zor anasını satayım böyle nereye kadar. Baksana abi şey. Bende ok yok. Ok olsa hadi bir şey yaparım da. Buna da Allah. Okçu buna da al. At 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 slasher at slasher at. Buna da al. İşte ben topu bu yüzden kadroya alayım diyorum. Boş yere attık ya. Atmasaydım keşke. Dur birazcık bir şey yapacağım. Maxlayacağım. Çok attım kart. At abi, deve at. At arkasından Pekka gönder. At barbarlar. At. At yiyorsa bu orduya kapatır lan. Hadi o kadar. Oku da gönderdim. Ordu, ordu gitti ya. Abi ko kocaman ordu gönderdim ben oradan. Nasıl iki dakikada eridi ordu onu anlamadım ben. Pekka al. Al Pekka. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Vurdurma mal. Vurdurma Pekka. Vurdurma ya. Oo. Pekka da zaten bu iskeletlerle uğraşıyor. Dev de oraya gidiyor. Bitti.
Allah buradan sonra nah demiş. O kadar söyleyeyim. bir sıfır bitti. En azından yenilmeseydik ha. Neyse bugünkülük videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle kupamız. sekiz yüz üçüne bok anladım ki ben bu işten. Anasını satayım. Bir bok anlamadım. Neyse hadi görüşürüz, Allah'a emanet.